Merhabalar. Bugün prostat kanseri farkındalık günü. Prostat kanserinin önemi erkeklerde kansere bağlı ölüm nedenler içerisinde ikinci sırada olmasıdır. Prostat kanseri takipleri elli yaşında başlayıp senede bir P S A dediğimiz kan tahliliyle başlamaktadır. P S A'nın belirli değerlerin üzerinde olması bizi şüphelendirir ve prostat multiparametrik M R çektiririz. M R'da şüphelendiğimiz lezyon olursa buradan direkt biyopsi yapılarak, bu biyopsinin de transrektal veya perineal şekilleri vardır. Bu biyopsiyle kesin tanısı konulur. Kesin tanı konulduktan sonra ameliyat veya radyoterapi dediğimiz ışın tedavisiyle tamamen kurtulma şansı vardır. İleri evre prostat kanserinde ise ışın tedavisi ve kemoterapi gibi değişik seçenekler bulunmaktadır. Erken tanı ve teşhis de bu hastalıktan tamamen kurtulma şansınız olduğu için düzenli kontroller çok önemlidir. Eğer ailenizde prostat kanseri varsa o zaman takipler kırk yaşından itibaren başlamaktadır. Bu hastalıkta erken tanı önemlidir. Herkese iyi günler dilerim.